İçinde bulunduğun durumun iyi olduğunu düşünüyorsun. Gayet işlerin iyi gittiğini düşünüyorsun. Oysa ki esas o konfor çemberinin dışında hayat, başarı, hayatı ileri götürmek, hayattan istediklerini alabilmek. Onun için orayı terk etmek lazım. Fakat orada bir problem var. Çünkü o konfor çemberini terk ettiğiniz andan itibaren bir koşul var ki olmazsa olmaz. Başarısız olacaksınız. Başarısız olacağını bile bile hayatını ileri götürmek adına o konfor çemberini terk etmeye var mısın?
Dilimin altı dört ceset yatar. Ebeveynlerim, kardeşim ben acizane bendeniz tamam.